Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumumuzda neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin sizden ricam. Zil bildirimini tüm işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel genel bir açılım yapıyorum dostlarım. Neyse haliniz o çıksın bugünkü kahve falı yorumunuzu diliyorum. Ve başlıyorum. Sizi çok seviyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Evet, bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Gördüğüm her şeyi söylüyorum size arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. yirmi beş ya da otuz gün sonra bir de çok büyük bir ağız dalaşına girebilirsiniz. İşte mi, sosyal çevre, sevginiz mi, nişanlınız mı, eşiniz mi, çocuklarınızdan biri. yirmi beş otuz gün sonra bir kavga edebilirsiniz. Aman aman dikkatli, temkinli olun derim. Fevri davranmayın diyor bu fal size. Sivas'ın S'si, Ankara'nın A'sı, Manisa'nın M'si sizden büyük bir haber bekliyor. Artık siz ona ne haberi vereceğim dediniz de beklediniz. Bilmiyorum ama sizden bir haber bekliyor yani, onu söyleyeyim size. Bu da arkadaşlar çok büyük bir dalga var üzerinizde. Bayağı böyle bir deniz dalgası var. Bu dalgadan ama kurtulacaksınız. Yani siz ne yapıp ne edip bu deniz dalgasından kurtuluyorsunuz dostlarım. Üzerinizdeki ağırlık da gidiyor, kem göz de gidiyor. Burada şöyle söyleyeyim, sizin malınızda mülkünüzde gözü olan birileri var. Bu da akraba çevrenizden, malınızda, mülkünde böyle gözleri var. Sizi kıskanıyorlar, fesat fesat bakıyorlar. Yani bunlara çok dikkatli, temkinli olun derim dostlarım, yani onu söyleyeyim size. Yani aldığınız bir şeyde çok gözleri değiyor, çok da nazarları değiyor yani, öyle söyleyeyim size dostlarım. Burada yatan bir hasta var. Umarım tez vakitte şifayı bulur arkadaşlar. O kadar çok rahatlayacak ki bu manevi anlamda yorulmuş. Yani ufak tefek sağlık sıkıntıları var. Dinlenmeye ihtiyacı var. Dinleniyor ama manevi anlamda da bunu üzenler de var yani, öyle diyeyim size. Kafanızı karıştıran iki kişi var evin içinde. Bir öyleler bir böyleler kafanızı çok karıştırıyorlar. Bunlara sakın ha sakın taviz vermeyin. Bunlara izin vermeyin. Elinize sizin çok büyük bir güç, güç geliyor. Hem maddi anlamda güç geliyor, hem manevi anlamda güç geliyor. Elinize çok büyük bir güç geliyor dostlarım.
Şöyle söyleyeyim, işinizi çok sağlamlaştıracaksınız. Siz dört ayak üstüne düşüyorsunuz. İşinizi o kadar güzel bir şekilde sağlamlaştıracaksınız ki bayağı böyle bir rahatlayıp bayağı böyle bir de hafifleyeceksiniz dostlarım. Burada düşmüş iki kişiyi yerden kaldırıyorsunuz. Bunlar size çok yardım etmiş zamanında. Şimdi onlar böyle bir düşmüşler, hafiflemişler. Şimdi siz onlara yardım edeceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, işinizde biri var, böyle işinize karışıyor. İşte şöyle yap, böyle. Siz zaten nerede ne yapacağınızı biliyorsunuz. Ama işinize karışanlar var. Bunlara sakın ha sakın taviz vermeyin arkadaşlar. İşinize karışıp sizi farklı yönlere çekebilirler, öyle diyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, burada bir şey ödemekte zorlanan biri var. Siz ona yardım edeceksiniz. Yani bu kişi bir şeyi böyle ödemekte bayağı böyle bir zorlanıyor. Ve siz de bu kişiye yardım edeceksiniz. Onu kurtaracaksınız dostlarım. Bu da bacaklarından, ayaklarından rahatsız biri var. Siz ona destek oluyorsunuz. İki gözü iki çeşme ağlayan bir bayan var, olacak. Yanınıza gelecek ve iki gözü iki çeşme böyle bir ağlayacak. Ve siz de o kişiye destek olacaksınız. Bu da çok şımarmış, saçma sapan hareketler yapan iki kişi var. Bunlar artık evinize, yanınıza almıyorsunuz. Çok şımarmışlar. Nerede ne yapacağını bilmiyorlar. Onlara artık yardım etmeyeceksiniz dostlarım. Elinize atıyorsunuz ve güçleniyorsunuz. Yani her attığınız şey güzelleşir mi? Siz sürekli böyle güzel şeyleri elinize böyle bir atıyorsunuz, daha da bir güzelleşiyor. Geçmişte bir fırsatı kaçırmışsınız ama artık kaçırmayacaksınız dostlarım. Yani bu saatten sonra artık hiçbir fırsatı kaçırmıyorsunuz. Dediğim gibi geçmişte kaçırmışsınız. Bu saatten sonra gelenleri kaçırmayacaksınız. Hayallerinizle ilgili bir adam var. Hayallerinizi gerçekleştirecek bir adam. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, burada hayallerinizi gerçekleştirecek çok güçlü bir adam var arkadaşlar. Size yardım edecek dostlarım. Şöyle söyleyeyim, e, dört konuda birine çok kızıyorsunuz. Niye böyle yapıyor, niye şöyle yapıyor? Dört konuda birine çok kızıyorsunuz ve kızmaya da devam edeceksiniz. Bu kişi kendini toparlamıyor çünkü. Daha da çok salıyor ve bu size çok sinir getiriyor yani, öyle söyleyeyim size. Muradınızı gerçekleştirecek biri var evin içinde. Yani evin içinde sizi rahatlatacak, sizin muradınızı gerçekleştirecek biri var arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Burada iyi niyetinizi suistimal etmiş bir bayan, bir erkek var. Onları Allah'a havale etmişsiniz. Merak etmeyin. Onlar teker teker ceremesini çekecekler arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size.
İki tane çok büyük bir iş başaracaksınız. Yani bu iş sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek bir iş olacak. İki tane çok büyük bir iş başarıyorsunuz dostlarım. Burada bir yer değişikliği var hayatınızda. İşte olur, sosyal çevre, evde olur, iş yerinizde olur. Bir konum değişikliği, meslek değişikliği, koltuk değişikliği olabilir. Bir yer değişikliği var sizde arkadaşlar ama kötü anlamda değil. Güzel anlamda yer değişikliği var. Burada biri çok böyle kendini geliştiriyor. Siz ya da evin içinden biri. Gitgide kendinizi geliştiriyorsunuz. Kariyer, meslek, eğitim, okul, sınava giriyorsunuz, kitap okuyorsunuz. Sürekli bir şeyler araştırıyorsunuz, kendinizi geliştiriyorsunuz. Bu çok güzel bir şey çıkmış dostlarım. Şöyle söyleyeyim, e, siz birinden böyle bir şüphelenmeye başlayacaksınız yavaştan yavaştan. Ve şüpheleriniz de doğru çıkacak. Böyle adım adım yavaş yavaş ondan böyle bir şüpheleniyorsunuz. Dediğim gibi şüpheleriniz doğru çıkacak dostlarım. Meğer ki ben demek ki doğru düşünmüşüm diyeceksiniz. Beş tane arkadaşınız var mı? Çok sohbet ettiğiniz, muhabbet ettiğiniz. Aranız daha da bir güzelleşecek. O beş kişinin size çok büyük bir saygısı, sevgisi var. Çok da büyük bir istekleri var. Ve sizin de ondan var. Yani ortak bir iş yapabilirsiniz beş kişi. Bu da kel, iri yarı göbekli bir adam var. Bu adam e, sizden bir şey saklıyor. Sizden ya da aile içinden bu adam bir şey saklıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim size, öğreneceksiniz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, siz e, birinin ağzını aramaya gideceksiniz ve ağzını arayacaksınız. Ondan o lafları, o sözleri de alacaksınız. Birinin ağzını arayacaksınız ve bayağı böyle bir de bir şey bulacaksınız arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size dostlarım. Şöyle söyleyeyim, otuz beş yaşın üzerinde bir bayan arkadaşınız ya da bir tanışınız var mı? Sizinle alakalı çok güzel yorumları var ve ağzından duyacaksınız. Başkaları da size söyleyecek. Bu senin hakkında işte şöyle güzel şeyler diyor, böyle güzel şeyler diyor, size söyleyecek. Yaranamadığınız biri var. Yani ne yapsanız ne etseniz yaranamıyorsunuz. Artık o kişi hiçbir şey yapmayacaksınız. Böyle elinizi ayağınızı kesiyorsunuz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. İki tane yeni sayfa açıyorsunuz kendinize. İki tane de ağırlık var üzerinizde. Hem yeni sayfa var hem iki kişinin de size ağırlığı değmiş. Bunların ikisi de bayan arkadaşınız ve onun ağırlığını ben hissedebiliyorum. Bazen bana da ağırlıklar yansıyor. Yani öyle söyleyeyim, çok ağırlık var sizde.
Borcunuzu kapatacaksınız. Burada bir borç var. Sizin olur, ailenizin olur. Burada bir borcunuzu, harcınızı ne yapıp ne edip kapatıyorsunuz. Ve borcunuzu arkadaşlar kapattıktan sonra yük kalkacak üzerinizden, böyle yeni girişimler yapacaksınız hayatınızla ilgili. Çok güzel kapılarınız var. İşte var, aşkta var, sosyal çevrede var. Burada çok güzel kapılarınız var arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size dostlarım. Büyük bir atılım yapacaksınız. Kariyerle alakalı, siz işle alakalı çok büyük bir atılım yapacaksınız. Bu atılım sizi çok rahatlatacak bir atılım olacak dostlarım. Burada bir ailenizin size bomba haberi var. Yani ailenizden, evin içinde yaşadığınız bir kişinin size çok hayırlı, çok da bomba bir haberi var. Onu söyleyebilirim size. Şöyle söyleyeyim, evin içinde böyle bir neşe kaynağınız gitmiş biliyor musunuz? Böyle bunaldım, daraldım diyorsunuz. Evin içinde neşem kalmadı. İşte keyfim yok, işte şöyle, işte böyle diyorsunuz. Neşe kaynağınız tekrardan yerine gelecek. Yani evin içindeki sıkıntınız, stresiniz gidiyor. Dediğim gibi neşe kaynağınız tekrardan geri geliyor arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Burada arkadaşlar açık kapı var burada. Yani birisi size böyle bir açık kapı bırakacak ve siz de o kapıdan içeri gireceksiniz. Yani neyin ne olduğunu göreceksiniz. Bazı şeyleri böyle göremiyorsunuz ama göreceksiniz. İkinci derece ve üçüncü derece yakınlarınızın, bakın burada çok büyük bir gözü var. Ters dönmüş bir göz. Bu kişinin çok nazarı değmiş. İkinci ve üçüncü derece kişilerden birinin ise çok gözü değmiş, çok da nazarı değmiş. Burada şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ee, bir imza atıp bir borca giriyorsunuz. Kredi mi çekeceksiniz? Birinden borç mu, elden mi alacaksınız? Ama burada kredi gibi bir şey çıkmış. Yani Allah sağlık sıhhat verdikten sonra, güç verdikten sonra bütün borçlar ödenir. Her şey düzene sokulur. Yeter ki Allah sağlık, sıhhat, güç versin. Öyle değil mi dostlarım? Size yüklenen biri var. Yani bu kişi işte mi, sosyal çevre, evin içinde, özel hayatınızda mı biri size yükleniliyor? Ama bu kişi artık e, yüklenmeyecek. Onun önünü kesiyorsunuz. Artık sizinle hiçbir şekilde e, böyle gıcıklık yapamayacak. Sizin üzerinize sorumluluklar devredemeyecek, hiçbir şey yapamayacak. Öyle söyleyeyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım.
Şöyle sallayalım. Arkadaşlar kırılmış olduğunuz bazı kişiler var. Bunlar sizden özür dileyecekler. Sizin değerinizi daha yeni yeni farkına varmışlar. Yeni yeni anlamışlar. Bunlar sizden özür dileyecekler dostlarım, öyle söyleyeyim size. Birini böyle takip ediyorsunuz. Perde arasından mı, yolun başından mı? Birini izliyorsunuz. Birini izliyorsunuz ve onu yakalayacaksınız dostlarım. Yani perde arasından kimi böyle bakıyorsanız onu yakalayacaksınız. Bakın dileğinizi bir bayan sayesinde dileğiniz her an gerçekleşebilir. Burada bir bayan elini uzatacak, size destek olacak. Burada bir bayan var dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak. Bakın bu da tabağınızın içi arkadaşlar. Bakalım tabağınızda neler çıkacak dostlarım. Şöyle söyleyeyim, birinden böyle bir çekiniyorsunuz, korkuyorsunuz. Hani böyle korkma gibi değil ama acaba benden ayrılır mı, işte konuşmamazlık yapar mı, beni engeller mi, işte şöyle işte böyle. Kimseden korkmayın derim. Allah'tan başka kimseden korkmayın derim dostlarım. Böyle korkarsanız o gelir sizi bulur zaten. Korkmazsanız bulmaz. Affedeceğiniz iki kişi var. Yani siz iki kişiyi affedeceksiniz. Bunlar sizden özür dileyecek. Tekrardan konuşmak isteyecekler. Ve siz de o iki kişiyi affedeceksiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim size dostlarım. Birini arkadaşlar siz böyle bir koruyup kolluyorsunuz. Ama artık onu böyle koruyup kollamayacaksınız. Yani bu kişi artık değmez. Ben onu koruyup kollamayacağım. Kendi kendini koruyup kollasın diyeceksiniz. Onu böyle artık böyle kimseden korumayacaksınız. Şöyle söyleyeyim, istekleriniz var, hayalleriniz var. Onların olması için çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. İnşallah dilekleriniz olacak, istekleriniz olacak. Yani çalışmak çok önemli gerçekten. Size çalıştıkça her şeyi teker teker kazanacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, geçmişte biri sizi gerçekten çok yıpratmış. Bu sevgiliniz olur, nişanlınız, eşiniz olur. Yani bayağı böyle bir yıpratmış. Toparlamışsınız kendinizi. Ama o kişi <coughs> böyle aklınıza geliyor. Yani gelmiyor değil. Çok fazla anılarınız olmuş ama sizi çok yıpratmış. Siz bu kişiyle galiba bir görüşme var, biliyor musunuz? Bir yerde mi denk geleceksiniz, bir şey mi olacak? Ama çok yıpratmış, çok düzmüş. Böyle onu görünce bile kötü olacaksınız. Böyle bir böyle bir kala kalacaksınız yani, öyle diyeyim size.
Burada bir, iki, üç, dört tane salkım üzüm var. Bu da dört tane üzümünüz çıkmış böyle salkım salkım. dört tane size bereket yağacak arkadaşlar. Sizi rahatlatacak bir bereket. Hem de dört tane. Arkadaşlar biri sizin e, paranıza bir şeyinize böyle bir çökmeye çalışacak ama başaramayacak. Kimse hiçbir şeyinizi aldığınızı sattığınızı hiçbir şeyinizi söylemeyin. Her an her şey nazar değebilir. Bir uçak yolculuğunuz var, bir otobüs yolculuğunuz var. İki yıl içerisinde çok hayırlı işler için böyle bir koşturmaca gerçekleştireceksiniz dostlarım, yani öyle söyleyeyim size. Çabalarınız boşa gitmeyecek. Çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz, koşturuyorsunuz. Çabalarınız hiçbir zaman boşa gitmeyecek. Siz hiç merak etmeyin dostlarım. Sizi özlemiş biri var. Yani bu kişi sizi o kadar çok o kadar çok özlemiş ki arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim size. Siz de onu. Yani bu kişi burnunuza tutuyor yani. O da sizin, siz de onun karşılıklı. Size mesaj var. Biri sizi engelleyecek biliyor musunuz? Telefonda ya da sosyal medyada. Biri sizi engelleyecek. Bayağı şaşıracaksınız. Hani ne oldu da hani bu beni engelledi diyeceksiniz. Bayağı şaşıracaksınız dostlarım. Burada bir yılan var. Köşeden sizi izliyor. Böyle bir sağınıza solunuza dikkatli bakarsanız kimin izlediğinizi göreceksiniz arkadaşlar. Biri var e, böyle sağdan soldan size bakıyor, sizi izliyor. Beklediğiniz bir gelişme var. Böyle durmuş bekliyorsunuz. Acaba gelir mi gelmez mi diye böyle bir kara kara düşünüyorsunuz. Beklediğiniz gelişme gelecek arkadaşlar. Yani siz hangi gelişmeyi bekliyorsanız o gelişme gelecek dostlarım. Çok üzülüyorsunuz birine. Üzülüyorsunuz ama elinden de bir şey de çok da gelmiyor diyorsunuz. Ama dua ediyorsunuz o kişiye. Şöyle söyleyeyim, barışmak istediğiniz üç kişi var. Siz adım atacaksınız, gerisi onlar da kabul eder etmezler. Ben bilemem, ben yapacağımı yaptım son kez diyorsunuz. Son kez adım atacaksınız. Şöyle söyleyeyim, burada biri var. Bir konuşmak istiyor, bir konuşmak istemiyor sizinle. Ama siz artık onunla hiçbir şekilde konuşmayacaksınız. Madem sen ikilemde oynuyorsun, ikili oynuyorsun. Ben de artık sana hiçbir şekilde yanaşmayacağım, konuşmayacağım, mesaj atmayacağım. Madem sen ikili oynuyorsun, ben de artık böyle yapacağım diyorsunuz. O yüzden ikili oynayanları bence de çıkarın derim dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.